Arkadaşlar selamlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Haydi bismillah diyerek başlayalım. Şimdi gündemimde yine uluslararası birkaç mesele ve kendi iç kamuoyumuza dair bir takım eleştiriler olacak. Gazze ile başlamak istiyorum. Biliyorsunuz yakinen takip eden ve yazılarımı bilen eşrafımın da beni bildiği üzere birkaç düşüncemden bahsetmiştim, birkaç öngörümden bahsetmiştim. Bunlardan biri Gazze'nin oradaki Müslüman nüfusun göç ettirileceği noktasında Trump'ın bir beyanat verebileceği aşikar idi demiştim. Nitekim de yanılmadım. Arkadaşlar bunu yapmak zorundaydı. Neden yapmak zorundaydı diye soracak olursanız hemen izahatını yapayım. Bakın, Amerika yaşanan gelişmelerle beraber özellikle Orta Doğu'daki ve tüm Müslüman coğrafyalardaki sempatisini, sempatisi, sempatisini, affedersiniz, sempatisi, sempatisini kaybetti. Bu sempatiyi kazanabilmek için böyle bir işe karıştı. Peki böyle bir şeyler değişecek mi diye soracak olursanız, arkadaşlar sempatisini kaybetti ama olay çığırından çıkacak, infial yaratacak bir yere varmayacak böylelikle. Yani oradaki dindaşlarımıza yapılan soykırım devam edecek olsa tüm İslam coğrafyası çok farklı bir kulvara bürünebilir. Gerçekten tabanlar toplumla zıtlaşabilir. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Amerika niye böyle bir şey yaptı veya niye buna müsaade ediyor diye soracak olanlar oldu. Biraz mistik bir havaya gireceğim ama kusura kalmayınız, bu bir gerçek. Son seçimden size bir anekdot vermek istiyorum yani. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Bence de celbetsin yani bu söyleyeceklerim, sözler dikkatinizi celbetsin. Şimdi arkadaşlar bakın, seçimi kaybeden demokratların eski lideri Biden'ın gençlik dönemlerindeki videolarını izlediğinizde ben Siyonistim ve Siyonist localara üyeyim dediği aşikar. Devam ediyorum. Seçimi kaybeden demokratların adayı Kamala Harris'in bir Yahudi ile evlendiği biliniyor. Seçimi kazanan Cumhuriyetçilerin lideri Donald Trump'ın ekibi, da ekibini de bırakın, kızının bir Yahudi ile evli olduğu biliniyor.
Arkadaşlar bakın, Amerika'nın en kılcal yerlerinde görev yapan insanlar kadınlarını yahut ırzlarını yahut kızlarını Yahudinin altına yatırıyor. Ya bu abes bir söz ama bu bir gerçek yani. Bu ülkeden ne bekliyor olabilirsiniz? Sizce Amerika'yı Amerikalılar mı yönetiyor? Hayır arkadaşlar, Amerika'yı Amerika yapan zaten Yahudiler. Avrupa'dan ve dünyanın çeşitli yerlerinden oraya göçenler arkadaşlar. Bakın, sizin Alman asıllı sandığınız Amerikan vatandaşı Zuckerberg aslında bir Yahudi. Daha da devam edeyim arkadaşlar. Bakın, Amerika'yı İkinci Dünya Savaşı'nda sonra ve şu anki günümüze ulaşan tüm teknolojilerin altyapısında Yahudiler var. Hatta arkadaşlar, o atom bombasını icat eden Los Alamos'taki bütün insanlar Yahudiydi diyebilirim. Bu bir gerçek. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Peki ne istiyor bu adamlar diye soracak olursanız. Çok sevdiğim bir üst akılla sevgili Can abime, buradan kendisine de selamlarımı iletiyorum. Bir münazara içerisine girmiştim. Yani yapabilir mi? Ne istiyorlar? Tirancılık istiyorlar demişti. Yapabilir mi? Yapabilir veya yapamaz. Onu bilemem şu süreç içerisinde ama biz iman ehli olarak buna karşı durmakla mükellefiz demişti. Ve şunu söylemişti bana. Amerika'nın istediği kendi, yani orayı kuran Yahudilerin popüler kültürünü veya fikir ideolojilerini tüm dünyaya yaymaktı. Tek devlet, tek devlet ve tek ırk üstte. Tek ırk olacak şekilde alttakiler hizmetçi. Peki bunun önünde ne tür bir engel var diye sormuştu. Bilemedim. Arkadaşlar ilk cevabı şuydu. Popüler Amerikan kültürünün önündeki en büyük engel zamanında Sovyet sosyalizm rejimiydi. Sovyetler yıkıldı, sosyalizm çöktü. Sosyalizm rejimi en büyük engeli teşkil ediyordu. Amerika şu an yeni bir düşman buldu dedi. Kendi popüler kültürünü, kendi ideolojilerini tüm dünyaya yayma noktasında ve o sapık fikirlerini empoze etme, dayatma, gerçekleştirme noktasında ikinci ve en büyük düşmanı şu an ayakta. O kim dedim? İslam dedi ve Müslümanlar. Yani İslam dünyası. Size buradaki çatışma buradan geliyor arkadaşlar.
Şimdi bana oradaki Gazze'lilerin tehcir edilmesi gerektiğini söylüyor musunuz diye soracak olursanız arkadaşlar bakın, kapılar açıldığında oradaki halk kendisi gidecektir zaten. Çoğunluğu kendisi gidecek. Bu arada ben şunu da düşünüyorum, yani talep ediyorum kendi ülkemizin, yani umarım belki bir şekilde izlerler devlet adamlarına, büyüklerimize veya bir yerlere gelecek olan siz değerli izleyicilerimden talep ediyorum yani. Olur da bir gün gerçekten üst makam bir yere gelirseniz rica taktiği uygulayın arkadaşlar. Nasıl yani diye sorun. Bugün Çin zulmü altında asimilasyona uğrayan Uygur Türk'ü soydaşlarımız mevcut. Oradaki o Müslüman Uygur Türk'ünü lütfen arkadaşlar ülkemize davet edelim. Bakın, Orta Asya'da yaşayan diğer Türkiye soydaşlarımızdan bahsetmiyorum. Diğer kabilelerden, diğer boylardan, diğer yani Kırgızlar gibi, Kazaklar gibi diğer soydaşlarımızın buraya getirilmesini talep etmiyorum. Çünkü öyle bir durumda o bölgedeki coğrafyada oluşan boşluğu diğer milletler, diğer devletler doldurur. Ama rica taktiğini uygulayabileceğimiz bazı noktalar var. Özellikle yani Çin zulmü altında asimilasyona maruz kalan Uygur Türklerinin ülkemize getirilmesi gerekiyor. Bu kendi demografik yapımızı da koruyabilmemiz için gerekli arkadaşlar. İnşallah gerçekleşir. Devam ediyorum arkadaşlar. Ha, bu arada neden diğerlerini davet etmediğini sor sorana hemen söyleyeyim. Bakın tekrar söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Eğer siz Orta Asya'dan bütün Türk boylarını çekerseniz orası Ruslara, Çinlilere ve Hindulara kalır. İşte oradaki o Türkiye Cumhuriyetlerle bağımızı ve Türk Devlet Teşkilatı'nı kurarak Sayın Erdoğan gerçekten takdir ediyorum. Hani bir bütüncül anlayışla Türk devlet aklını böyle doğudan batıya uzanan yani o mozaikleri bir tutarak güçlü bir yapı oluşturabildi. Bu yani şu an için olmasa bile önümüzdeki hani üç yüz yıl için gerçekten çok önem arz eden bir durum arkadaşlar. Yani yüz yılın politikası son üç yüz yılın politikası olmalı bence bu. Bakın Türkiye'de doğum hızı giderek azalıyor. Bu Gerçekten hafife alınacak bir durum değil arkadaşlar. Kendi demografik yapımızı koruyamıyoruz. Hatta öyle koruyamıyoruz ki kendi iç piyasamızda, kendi iç dengelerimizde yani Atatürk'e faşist diyen insanlarla Atatürkçüler kol kola. Sırf siyasi çıkarları uğruna, birbirlerini sevmeseler bile o menfaat uğruna böyle bir şeye girişebiliyorlar. Bu da işte kendi e, nüfusumuzdaki azalmadan ötürü. Bunu bir kabul edelim arkadaşlar. Devam edelim. Gazze'de soykırıma maruz kalan dindaşlarımızın da tüm İslam coğrafyasında pay edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bunu bir dini vecibe olarak görmemiz gerek arkadaşlar. Savunamadık ama bari yani Yüce Tanrı'nın gazabını üstümüze görmemek uğruna böyle bir işe kalkışalım diyorum. İnşallah duyanlar olur. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi siz bu konuda oradaki Orta Doğu hanedanlarının tepkisinin olacağını diye sorabilirsiniz. Ben hemen açıklık getirmek istedim böyle soruyu yöneltmeden veya bu soruyu soracak olan arkadaşlarıma bakın. Ee, Amerika'nın Irak'ın işgalinden sonra oluşan askeri harcamasındaki o açığın bir kısmını Suudi Arabistan yönetimi üstlenmişti. Ne karşılığında biliyor musunuz? Ee, Suudi Arabistan Krallığını yöneten Suud ailesinin otoritesinin devamının teminatı karşılığında. Yani Amerika'nın İsrail'e yaptığı toplam askeri harcama nereden baksanız altmış milyar dolar. Trump'ın Suudi Arabistan Veliaht Prensi'nden temin etmek istediği milyar dolar miktarı neydi? beş yüz milyar dolar. Yani resmen Gazze'deki soykırımı Suudi Arabistan finanse etti diyebilirsiniz. Bu noktada Suudi Arabistan Veliaht Prensi ters düşer mi? Düşmez demiyorum. Dedesi Faysal düşmüştü, öldürüldü, şehit edildi diyelim. Kendisi düşerse kendisinin de akıbetinin bu yönde olacağını düşünüyorum. Bu noktada biraz daha itidalli davranabilir mi? Arkadaşlar öyle bir şey yaparsa oradaki Arap kabileler veya yönetimler, Amerika şunu yapacaktır. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla babında Amerika Orta Doğu'ya bir harekat yapar. Bu neresi olur diye soracak olursanız ben hemen şunu düşündüm.
İnşallah yanılırım ama zaten hali hazırda İsrail ve İran gerilimi var. İran'a bir harekatta bulunabilir. Peki neden İran diye soracak olursanız, bakın zaten var olan Orta Doğu'daki yönetimleri değiştirmek kendi açısından da sıkıntı yaratabilir. Gelenin kendisine hizmet edip etmeyeceği noktasında tereddütte kalabilir. İkincisi, oradaki kaostan nemalanamaz. Şu an düzenli bir akış var. Yani kendi sağdığı ineği kesmek istemez. Bu yüzden sağamadığı Çin'e ve Rusya'ya yakın duran İran'a bir müdahalede bulunabilir diye düşünüyorum. Tabii Orta Doğu'daki e, Amerikan uşağı yönetimler farklı bir politika izlerse diye diyorum. Bu da ayrı bir hani öngörüm olsun. Umarım yanılırım arkadaşlar. Çünkü niye biliyor musunuz? Bakın İran'da çok büyük bir e, nüfus var ve bu nüfusun yaklaşık yüzde kırkı, daha önce de yüzde kırk olmasın, yüzde otuz olsun, yüzde otuzu kendi soydaşımız. Ve kültür olarak ve mezhepsel politika olarak şu an bize empoze ettirilmiş durumda değiller veya empoze olabilecek durumda değiller arkadaşlar. İnşallah olur veya Türk devlet aklı bunu öngörerek oraya bir e, yatırımda bulunur. Yoksa sıkıntı çekeriz. Hani ben daha önce birkaç yorumda bulmuştum, belki yakinen takip edenler bilir. Hani biz her ne kadar Suriyelileri sevmesek de arkadaşlar Halep eski bir Türk şehriydi veya Suriyeliler Anadolu medeniyetine, kendi ırkımıza en yakın duran Arap kabilesi demiştim. Oradaki Araplar. Bakın Iraklardan daha yakındır bize. İranlılardan daha yakındır. Suriye'dekiler gerçekten yani Türk ırkıyla tarihsel süreç içerisinde bağ kurmuş. Yani bağdan kastım ortak bir kültürü paylaşmış e, Arap unsurudur. O yüzden hafife almayın yani. Fakat e, İran'da yaşayan soydaşlarımız bugün İran ve Türkiye arasında bir savaş çıksa bilmiyorum yani. Acaba kendi soydaşlarından yana olur mu? Ya böyle bir durum varsa Türk devlet aklı oradaki soydaşlarının kalbini tekrar alabilmeli.
Yani Anadolu'daki Türklere empoze ettirilmeli. Çünkü tarihsel süreç içerisinde kendi göçlerini kendileri isteyerek, bilerek ve isteyerek, e, tavır takınarak yapmışlardı. Bu noktada beni eleştirenler olabilir ama e, ne yazık ki bu. Şimdi uluslararası meselelerden konuştuk. Biraz da kendi iç dinamiklerimize, kendi iç siyasetimize yönelmek istiyorum. Şimdi Abdullah Öcalan hakkındaki söylemlerim belliydi. Terörist başının ben asla salınacağını düşünmemiştim. Zaten Devlet Bahçeli ve Sayın Erdoğan burada bir yem attılar. Bu yeme takılanlar takıldı arkadaşlar. Şimdi burada ne yapılacak peki? Zaten söylemiştim arkadaşlar. Yani adam şu kadar aklı olan adam çıkmaz. Vatansever Türk gençleri rahat durmaz. Şu kadar aklı olan adam o gençlerin ne yapacağını bilir. İnsanların milliyetçilik duygularıyla oynaması, hele ekonomi bu haldeyken daha da fazla oy kaybetme riskine girmez Sayın Erdoğan ve Sayın Bahçeli. Şu süreçte hiç olmaz. Yani Amerika bu durumu ne kadar kaşıyor olabilir? Yani Amerika'ya bu noktada kafa tutmak istiyor da beceremiyorsa lütfen daha şeffaf bir politika izlesinler. Devam edelim arkadaşlar. Eğer bu noktada bir yaptırım uyguluyorsa Amerika, ki ben uygulayacağını düşünmüştüm zaten, söylemiştim. Yani ekonomik anlamda birkaç ambargo yapabilir demiştim Trump yönetimi veya müdahalelerde bulunabilir. İşte bu söylemlerle ve e, Suriye'de yeni kurulan otoritenin sözcüsü Ahmet El-Şara'nın, Sayın El-Şara'nın da söylemiyle barışçıl bir politika güttükleri aşikar. Nitekim Avrupa bu noktada itidali de istiyor. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten yoruldu çünkü Avrupa. Savaşacak güçte değil. Bunu her zaman söylemişimdir. Yani şu an gerçekten savaşacak güçte değil. Şu an paralarının değerli olduğu bir dönem. Bunun daha da dibe vurmasını istemiyor. Amerikalıların kendilerini külfete sokmasını da istemiyor. Tek bir nüanstan bahsedeyim. Ben sadece Avrupa'da özellikle hani olası bir dünya savaşı sahnesi çizmiştim hatırlarsanız. Avrupa'da bir tek ülkeden bahsetmiştim. İngiltere. İngiltere belki palazlanabilir demiştim. O da deniz aşırı bir gücü olduğu için.
Şimdi iç piyasadaki, affedersiniz piyasa dedim, kendi iç kamuoyumuzdaki dinamiklere tekrar dönelim. Ee, Mansur Yavaş ve Özgür Özel ve Sayın İmamoğlu arasında bir görüşme yaşanıyor biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanlığı, şey affedersiniz Cumhurbaşkanlığı adaylığı için. Arkadaşlar ben burada şimdiden itiraf edeyim, Sayın Özel'in, Sayın Özgür Özel'in İmamoğlu'nu yeneceği görüşündeyim. Çünkü İmamoğlu'nun hani kendi halkına hizmet etmediği aşikar oldu. Artık yani tabandan da bir takım tepkiler var. Sırf AK Parti ve Erdoğan nefretine yahut ekonomideki kötü gidişat yüzünden seçmenin oy vermeyişi yüzünden Sayın Murat Kurum'un kaybettiği zaten biliniyor. C H P'nin herhangi bir oy yüzdesi çok da artmadı yani. Oy yüzdesi çok da artmadı. Neredeyse korudu diyebilirim hatta. Şimdi bunu baz aldığınızda Özgür Özel hani şunu yapacaktır. Yani hatta kendisine İmamoğlu'nu dayattıranları şunu yapacaktır. Bari başka bir isim dayattırın. Çünkü İmamoğlu'nun halkta bir karşılığı kalmadı neredeyse diyecektir. O yüzden ben farklı bir e, isimle gündeme geleceğini düşünüyorum. Kendisi de olabilir. Ama bu Mansur Yavaş da olmayacaktır arkadaşlar. İmamoğlu kendi kendini bitirdi. Çünkü ulusalcı kesim, yani gerçekten ulusalcı, vatan ve millet, bayrak kavramlarını hala yitirmemiş olan seçmen, C H P seçmeni e, İmamoğlu'na çok sıcak bakmayacaktır arkadaşlar. Biliyorlar çünkü H D P ile çok girifti çıkıştı. FETÖ'yle de aynı. Arkadaşlar kısaca değindim. Ee, son olarak değinmek istediğim bir Ümit Özdağ meselesi var. Özellikle Türk gençlerinin, milliyetçi Türk gençlerinin Ümit Özdağ örnek aldıklarını falan düşünenlere söylüyorum. Bakın arkadaşlar, o gençler Ümit Özdağ tarafından yönetilmeyecek kadar zekiler. Emin olun. Ümit Özdağ umurlarında bile değil. Zaten çok küçük, yani bindelik bir yüzdesi var. Yarın öbür gün onun milli bir düşünceye sahip olmadıklarını da anlayacaklar. Çünkü AK Parti'yi sürekli veya M H P'yi P K K ile işbirliği tutuyor veya terörist başıyla işbirliği tutuyor diye lanse edip İsrail'in P K K ile olan iltisakına ve desteğine hiçbir laf getiremeyen Ümit Özdağ milliyetçi değildir arkadaşlar. Yahut boykot meselesinde kalkıp Starbucks'a giden adam milliyetçi değildir. Niye biliyor musunuz? Bakın ben milliyetçiyim. Boykot meselesine katılıyorum. Sadece dini şuur açısından değil. Şunun için katılıyorum. Abi kimin malı? Kimin malı? Ve kimin ordusuna destek veriyor? Madem milliyetçiyim, ne diye kahveyi yerel bir zincir markadan tüketmeyeyim ki? Bu noktada gençleri hiçbir zaman bu şekilde telkin edip yönlendirmemiştir. Ve e, enteresandır. Talat Paşa olarak falan anıldı yine. Bakın arkadaşlar, Türk tarihini bilen şunu gerçekten iyi bilir. Yani o İttihat ve Terakki'nin komitesi zaten ihanet dolu. Yani İshak Sukuti'nin e, döneminde, hatta bir önceki, çok önceki videolarımda da bahsettim. Kendisinin hani Kürt milletinin bir devlet kurmasını gerektiği düşüncesinde fikirleri olduğunu, keza Abdullah Cevdet'in de aynı. İbrahim Temo'nun batılı güçlere çalıştığı çok aşikar. Hadi İttihat ve Terakki'nin o komitesini geçtim. Üç paşalarına geleyim arkadaşlar. Yani Enver Paşa tamam. İslam ve Türklük şuurunda bir takım e, idealleri olan bir insan. Ne kadar yetersiz de olsa. Cemal Paşa'yı zaten tamamen yetersiz görüyorum ama Türklük şuuru olan bir adam. Fakat yani Talat Paşa dediğiniz adamın ne İslam şuuru var ne de Türklük şuuru var. Yani Talat Paşa dediğiniz adam baya baya bildiğiniz ben Mason localarına çalışan bir Yahudi köpeğim. Yani öldü gitti ama Mason localarına çalışan bir Yahudi e, uşağıyım diyen bir adam. Yani bu adamı kalkıp da bana Türk tarihinin şanlı bir komutanlarından falan göstermeyin arkadaşlar. Abesle iştigal olur bu ya. Terbiyesizlik olur bu yani. Bunu yapmayın arkadaşlar. Yani ben zaten şunu da anlamıyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Talat'ın ismini niye veriyorsunuz kardeşim sağa sola? Şunu gerçekten al- al- algılayamıyorum yani. Verilecek paşamız mı yok, komutanımız mı yok? Şehidimiz mi yok? Yapmayın arkadaşlar. Ya adam göz göre göre, ben Osmanlı padişahları içerisinde Sultan beşinci Murad'ı hiç sevmem arkadaşlar. Ne kadar Türk de olsa sevmem. Sultan Abdülhamit de sevmiyordu. Neden? Mason localarıyla iltisakı çok açık yani. Ayyukaya çıkmış bir padişahtan bahsediyorsunuz.
Bana hayrı yok ki. Bu adamı yani kahraman olarak nitelendirmek ve Ümit Özdağ'ın da artık hani tarih tekerrür mü etti bilemiyorum yani. İkinci Talat falan diye anılması artık bilmiyorum. Ümit Özdağ da mı Yahudi localarına veya Siyonizme hizmet ediyor? Onun irdelenmesi lazım. Gerçekten hani gerçekten milliyetçi olsaydı Ümit Özdağ kalkıp da o gençleri Starbucks yerine yerel, kendi insanımızın işlettiği veya sermayesi kendi devletimiz, kendi milletimiz tarafından oluşturulan kahve zincirlerine davet ederdi. Aklı başında olan her insan bunu yapar. Ama ben zaten oradaki o Türk gençlerinin yarın öbür gün Ümit Özdağ'ın peşinden gitmeyeceğini biliyorum. Gerçekten o gençler çok zeki arkadaşlar. Bakın şu anki konjektür içerisinde e, özellikle sosyal medya ve medyadaki o Suriye düşmanlığıyla lanse edilmiş o gençlerimiz biraz şey yaptı, Ümit Özdağ'a yöneldi. Ama o da kendi ayıbımız arkadaşlar. Bakın ya Suriyelilere duyulan bu nefreti gerçekten anlamıyorum. Ya bugün dünya üzerinde Türk ordusuyla kol kola hareket edip Halep'te Türk bayrağı açan ve oradaki soydaşlarımıza, yani oradaki Türkmen soydaşlarımıza hiçbir şekilde zulmetmeyen Suriyeliler abi. Yani bizim desteklediğimiz bugün e, gücü eline alan o dönemin, geçmişin muhalif Suriyelileri. Bugünkü Yeni Suriye Arap Cumhuriyeti'nin yani kuran o halk, bu adamlara neden bu denli nefret besledik onu da algılamış değilim. Ha belki ülkemize gelmeleriyle beraber bir takım ekonomik olumsuzluklar yaşadık ama ya arkadaşlar bu adamlar hani dediğim gibi diğer Arap ırkları gibi bize çok da büyük ihanet etmedi. Tarihsel süreç içerisinde bizde sürekli omuz omuza bizim kültürümüzü, ekmeğimizi, aşımızı yiyip bölüşmüş, bizle beraber hareket eden insanlar bunlar. Yani öyle olsaydı Gazi Mustafa Kemal'in, hatta hadi beni geçin, hadi ben diyelim ki İsa'nın şuuruyla hareket ediyorum. Beni geçin, Gazi Mustafa Kemal'in Hatay Arap Cumhuriyeti'ni kendi topraklarına ilhak etmesini talep etmesindeki o düşünce neydi? O zaman Türkler mi çok yaşıyordu orada? Yok, yine Araplar yaşıyordu yani. Bakın arkadaşlar, biz çok yanlış yönlendirildik. Ama o gençlerimiz, bakın kesinlikle hani çok fazla e, toplum dışına itmeyin o gençleri. O gençler anlayacak. Yarın öbür günün gelecek dimaları onlar. Ve emin olun, Türk devlet aklını yarın yönetecek olan o gençler kendi tarihlerinin yüz yıl önce başlamadığının farkına varacak.
Sizlere şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.